Merhabalar. Bugün size çok özel bir yerden sesleniyorum. Yaklaşık bin sekiz yüz rakımdan, dağlardan, Alplerin eteklerinden sesleniyorum. Şehrin ismi Livigno. Kayak merkeziyle ünlü. Yazları bisiklet, trekking, dağ sporlarıyla çok ünlü. Kış aylarında kayak merkezi olarak çok popüler. İsviçre ve İtalya arasında kalıyor. Vergisiz özel bir alan. O nedenle gerçekten çok tercih edilen bir yer. Bazı şeyleri çok ucuz fiyatlara temin edebilirsiniz. Ayrıca doğası, havası, e, oldukça soğuk. Fakat gerçekten inci niteliğinde bulunması zor. Küçük, ufak bir şehir. Büyümesine zaten belediye izin vermiyor. Sadece turizm alanı için kullanılacak ufak bir yer olmasına özen gösteriliyor. Kısa kısa videolarla gezime eşlik etmenizi istiyorum. Ola ki gelmek isterseniz yine Como Sondrio bölgesinden ulaşım sağlanabiliyor. Teleferikle güzel bu doğanın manzarasının keyfini çıkarırken en özel yiyecekleri en lezzetli haliyle yemeniz mümkün. Şimdi sizi doğasıyla baş başa bırakmak istiyorum.
E come fai?
Livigno hakkında size birkaç bilgi daha vermek istiyorum. Daha önce bahsettiğim gibi gümrüklü alan, yani burada kafamıza göre limitsiz bir alışveriş yapma şansımız maalesef yok. Her şey limitli. Tabii ki pasaport gerekmiyor. İtalya'da geziyorsanız buraya normal gelebilirsiniz. Gümrüksüz alan olduğu için parfüm, yiyecekler hepsi sınırlı alabilirsiniz kişi başı. Fakat gerçekten çok ucuz fiyatlar alabilirsiniz. Ne yapılır? Spor aktiviteleri yapabilirsiniz. Yamaç paraşütü, mountain bike, kayak en önemli sporlarından birisi. Temmuz ayında, Ağustos ayında kar görmeniz mümkün ama sezon onuncu ayda başlıyor. Mayıs ayına kadar kayak sezonu devam ediyor. Genelde spor aktiviteleri için geliniyor ama alışveriş için gelenler buraya otuz kilometre yakında Bormio şehrinde spa, Roma İmparatorluğu'ndan kalma hamamlar, sıcak su ve üzerinize kar yağarak O sıcak suda dinlenmeniz mümkün. Her ikisinden faydalanmak için üç gün dört günlük bir pauzede buraya gelmek mümkün. Değer, gerçekten değer. Hem alışveriş için hem lezzetli yiyecekler için. Çünkü doğası harika. Gerçekten harika. Evlerinin, yapılarının, şirinliğinin, Heidi'nin doğduğu ülke burası diyebilirim size. <laughs> Kesinlikle. Öyle bir masalsı bir şehirde yürüyorsunuz ki o atmosfer sizi zaten her şeyden uzaklaştırıyor. Kesinlikle gelmenizi tavsiye ederim. Kesinlikle görmenizi tavsiye ederim. üç veya dört gün yeterli olacaktır. Sondrio şehrinden geliyorsunuz. Como Gölü'nün bittiği yerde başlıyor Sondrio. Ondan sonra sürekli zaten dağlara çıka çıka geliyorsunuz. Buraya yerleşmek mümkün değil. Her şey sınırlı. Sadece turizm için gelmeniz, görmeniz, dinlenmeniz efsane.